Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Zooba oynayacağız. Eski tabletimde oynuyordum. O zamanlar zaten çok eskiydi. Yani daha o zaman kanalımı bile açmamıştım. Şimdi yeni tabletimde bir daha Zooba'ya girdim. Neredeyse sıfırdan başlıyoruz. Zo Zooba'yı bayağı unutmuşum. Öğrenmek için de zaten böyle bir ilk alıştırmaları falan geçtim. Şimdi sizler beraber Zooba oynayacağız. Nasıl geçecek görelim, ilk maçımıza girelim. Bu ne lan? Ha, para, ödül. Ödül ödül ödül. İşimize yarar sanırım. Arkadaşlar bu ne? Çok unuttum her şeyi. Aa, bunlar da haritalar oluyordu. Onları seçebiliyorduk. Doğru. Arkadaşlar oynarız. Biz şuradayız. Şuraya git, şuraya git, şuraya git. Şöyle git. Hayır hayır hayır. Altın yer. Arkadaşlar bunda çok iyi şeyler var. Şöyle git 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 git. O neredeyse biz de oradayız. Hadi git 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 arkadaşlar. Tam şunun yerine gidelim. İnşallah burada ölmeyiz. Vallahi tamam. Müthiş de silah lazım bize. Silah. Eh. Ya silah yok mu etrafta? Altın şeyi öldürürsek içinden müthiş şeyler çıkıyor da silahsız biz ölürüz. Silah silah silah. Hayır o benim, o benim. Ölün lan ölün. Şunu yükü alalım. Ha vallahi şurada alalım, bize kaldı bu. Öl lan, öl lan. Öldü vallahi, şu can yüklerini de alalım. Süper. Şöyle bir dakika ya, şu bombayı alalım. Hadi hadi. Nerede o? Bak şunu öldüreceğiz arkadaşlar. Şurada. Sinsi planla şöyle. Böyle. Ve bunun öldürmesini bekleyeceğiz de bize saldırıyor. Sen kimsin bize saldırıyor? Oğlum benim sağlık yüküm var lan. Sen kimsin oğlum? Üçüncü seviye olabilirsin ama. Kap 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 kap. Ya nasıl onun? Nasıl? Sağlık. Hayır. Hayır kaç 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 kaç. Hayır yanlış yaptım. Yanlış yaptım hayır. Şuradan gitmemiz lazım da öldük be. Arkadaşlar ya. Olsun, ilk maçımız biraz zorsu kötü gel geç, geçmiş olabilir ama dayanırız, dayanırız. Şimdi hemen böyle bir elmasla açalım alet kutumuzu. Bir ben, ben bu karakteri yükselteyim. Ay dükkana girdim ya. Savaşçılar nereden giriliyor onu unuttum arkadaşlar. Şuradan mı bakıyorduk? Heh. Gel yükseltelim seni biraz. İki seviye yapacağım ben bunu. Hadi.
Hadi. Seni de yükselt. İşte bu. Lan param çokmuş zaten. Şurada hemen ikinci seviyemizi yaptık. Seviye diyorum ya. Level oluyormuş burada. Brawl Stars'taki <laughs> seviyelere, level seviyelere alışmışım. Bu arada burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Son seviye on bir değil maalesef. Son seviye tam nedir? Evet yirmi. Onu hatırlıyorum. Son seviye yirmi seviyeydi. yirminci seviyeleri yenmek çok zor oluyor. Aa, bak ben yine şuraya gideyim de inşallah. Lan lav vardı. Bir dakika bir dakika. Şuradan şöyle. Lan göründük göründük. Eyvah eyvah. Şöyle bir vur kaç arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar o benim lan. Eyvah sıçtım sıçtım. Koş volkan kapalı. Volkan diyorum ben buna. İşte bu açılmadan gittik. Hayır. Hayır açıldı açıldı açıldı. Şurada ben biraz can doldurayım. Hayır şuradan şöyle. Hadi hadi canım dol canım dol canım dol. Lan kapanmış kapanmış kapanmış. İlk silahımızı alıyoruz hadi hadi hadi. Hayır açılacak açılacak kaç kaç kaç. Eyvah sıçtım. Aa öldü lan. Sen de bir ölür müsün? Süper. Şimdi bu bize kaldı, hemen alalım. Sağlık kitimizi de alalım. Ben bu sağlık kiti diyorum ben buna ne bilmiyorum tamam ama. Hemen böyle canımızı fullleyelim. Şunu da aldık mı? Müthiş. Bu arada sen kime dalıyorsun lan? Şöyle. Oğlum sen kime dalıyorsun? Hayırdır lan? Gülüyor lan bir de. Oğlum sen ne yapıyorsun oğlum sen? Öl lan! Öl lan eşek sıpası! Can doldur, can doldur! Öl lan! <laughs> Oho çok güzel o silah. O silahı almam lazım. Hemen şu sağlık kitini al. Ve al şunu. İşte bu lan. Ağlama ağlama ağlama. Ağlama ağlama ağlama. Oh. Biraz kötü oldu da şu. Oha burada silah varmış. Da oğlum siz ananı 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 Ağlama. Eyvah biraz yük alsak iyi olur. Aldık. O son anda kurtulduk. Ha, ha. Lan burada herkes var. Ah. Son yer burası kalmış zaten. Ah, Nix, Nix öl lan. Hayır. Kaçabildim. Şunu almalıyız lan. Nasıl, kim vurdu? Niye bu kadar? Arkadaşlar bu kadar nasıl hasar verim? Üf ya, hayır ya.
Ah, ah arkadaşlar bundan karakter çıkma şansı ilklerde çok çok oluyor. Ah, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Açalım bakalım. Altın lan bu, işte bu. Ya oğlum. Üzgün çıkmadı. Altın mı lan bu? Yok bu değildi herhalde. Altınıydı işe yarayan. Altını yoksa bu muydu değil miydi? Lan arkadaşlar bu kutudan çıkmadı. Yani arkadaşlar burada bunlardan gelmeyecek mi? Ya. Olsun, burada çıkma şansı olanlar o. Kutu var mı burada? Lan burada kutu bile yok. Bunları nasıl açalım oğlum? Şuraya bakalım. Aa bak burada sonunda güzel. Bak şu altınlar arkadaşlar çok işe yarıyor şu. Bak şu gördüğünüz tam önümdeki. Bir dakika şimdi biz şuradan bir paramızı alalım. Bunu üçüncü seviye yapmaya çalışalım. Şöyle üstüne tıklayınca oluyor mu? Alıyormuş. Şöyle yapalım. Ve hemen yükseltiyoruz ve üçüncü level hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Level üç. Süper. İyi gidiyoruz. Ya bunu mu alacağız illa lan. Ne çıktı? Bok çıktı. Hadi maça girsin. Girdik maça vallahi. Bak şu altın korumanın yanına gitmek istiyorum. Hadi koş. Şurada aslan diyorum ben buna. Oo burada çok kişi var. Silah var mıdır acaba ya? İnşallah vardır. Oh oh o benim o benim o, o benim milletimindir ancak. Ah! Şuradan biraz. Senden bir silah. Ulan e, silahı çıkmadı lan. Kapan koy. İşte bu allama. Hadi ben alacağım onu. Öldü, öldü sayılır, öldü sayılır, öldü sayılır, öldü sayılır. Dibine gelip öldürdük mü şunu? Koş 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 koş. Bomba bomba hadi al. Al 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 al. İşte bu be. Arkadaşlar bu diğerlerine göre çok fazla hasar veriyor. Bu çıkması iyi oldu. Bakın alanı da böyle geniş geniş, ne güzel. Lan kaçma oğlum, şaka mısın? Hayır yani yanlışlıkla kullandım. Hadi şöyle ağlama. Eyvah. Sıçtık. Kaç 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 kaç. Elimde bu kalmasın ha, şu kalsın ha. Bunu görmesinler, sürpriz yapalım onlara. Al hemen, al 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 alırsın alırsın. Kaç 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 kaç. Vallahi ben şöyle kalkanımızı yaptık.
Ağlama lan, benim meka bombam var. Ha ha, öldü o da. Bir dakika lan, o mızrak benim. Bekle bekle. Hayırdır oğlum? Hayır. Öleceğiz. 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 Nasıl ya? Nasıl? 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 Nasıl ya? Abi nasıl ya? Anlayamadık. Şunu şöyle bir açalım yine. Ama ben bir şu karakteri bir yükselteyim yaz. Biraz daha yükseltsek iyi olur. Yükseltiliyor mu? Hayır, yükseltilmiyor. Şöyle yapınca ne oluyor? Aa, arkadaş ekleyebiliyorduk. Doğru. Aa bu, evet hadi. İşte bu be arkadaşlar. Polis çıkmaması gerekiyor burada. Birinci turda polis yok. Tamam, güzel. İstediğimiz zaman bırakabiliyoruz arkadaşlar bunu. Tam yine polis yok. Yine polis yokmuş. Ya nasıl polis yok diyor, yapıyordu? Ya beşte yokmuş. Allah, gittik. Tüm ödüllerimizi kaybettik ya. Aa, benim yanıma geldi. Süper, şöyle. Oha, herkes burada. Kaç kaç kaç. Öleceğiz öleceğiz. Kaç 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 kaç. Şöyle şuraya. Oha, burada da çok kişi var. Hayır. Şuraya git, şuraya git, çabuk ol. Ya hayır. Oha, şurada mızrak var. Şurada mızrak var. Şurada da var. Ay, ay, şunu, biz de şunu kapalım arkadaşlar. Bomba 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 baba stiko. Tamam, güzel, alalım. Aa, silah silah silah. Bismillahirrahmanirrahim. Görüşürüz. Hadi bay. Ananı, koruma buraya gelmiş. Ben yanlış mı görüyorum? Koş! Ya ok alamıyoruz biz. Öl lan. Öl. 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 Biz ok alamıyoruz ama öldürelim. Çok güçlü bu. Kaç! Hayır! Hayır! Hayır arkadaşlar ya. Keşke adını bilmiyorum ki. Hadi hayır ya hayır. İşte bu, var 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 var. Üç elmas açıyoruz. Ne çıktı? Vallahi karakter çıktı. Kim? Kim arkadaşlar? Güzel. Yeni karakter. Çok iyi be. Çok iyi. Şimdi biz bir şunu yükseltelim arkadaşlar biraz daha. Ay yanlış yere gittik ya. Şuradan geç. Şuna gir. Yükselte gir. Şuraya gir. Hadi. Hadi bakalım, alalım şunu da.
Seviye de çok önemli arkadaşlar. Aa evet bunu al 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 al, kaç para? Vallahi beleşti bu. Bu beleşti. Bu, bu da beleş. Ya hayır ya. Ya niye zorla girdirtiyorsun? Bastım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Tamam be. Bu muydu bu kadar önemli? Hadi ben şunu diğer seviye yapacağım. Dört seviye oldu işte bu. Almaya devam, almaya devam, almaya devam. Çok güzel bir... Ya ne oluyor yine ya? Tamam yükseltmeyi de geri dön. Şunu yükselt, yükselt, yükselt. Canıma değsin o. Yükselt lan hadi. Yükselt hadi, böyle zümrütlerimizi harcayalım. Çok da harcamayalım. beş. Oha şunla yaptık mı? beş. Tamam, bir daha harcamayalım çok. Arkadaşlar. Onlar da önemli yani. Onlarla kutu alabiliyoruz. Şurada bir şey var. Güzel ödülümüz var. Şurada şöyle. Tamam. Ha arkadaşlar altınlarda değil de net olan şeylerdeydi. Ya ne oluyor? Aman ben de sen de. Şöyle yapalım. Şurada bir tane. Bunu yapalım hadi. Bir dakika bunlar ne? Şunu yapalım. Bunu da ne yapalım? Tamam. Tamam şimdi. Geç artık oynamaya. Şu korumaya mı gitsek? Aa vallahi kimse yok. Şöyle gidelim. Aa bak en ortaya geldi. Biz de gidelim. Aa çöle gidiyor. Çöle hadi koş. Yakınında doğduk da bir dakika. Aa! Dibinde doğmuşuz. Kaç kaç kaç. Onlar da böyle kötü az vuruyor diye denilmez. Bayağı pis vuruyor. Vallahi altın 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 altın. Altınla değiştik çabuk bunu. Arkadaşlar şimdi bir şuna koşmalıyız şu korumaya da. Koş koş koş, o, onu ölürse alalım mı? Aldık mı? Aa şurada daha iyi silahlar var. Hemen şu arkadaşlar ben silahları alıp korumaya gitmeye çalışacağım şunla. Lan kimse yok. E ben bunu kolay öldürebilirim. Aa, aa, aa. Bunları da almam lazım arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Tamam şimdi gidebiliriz artık. Ölmedi ya. Şuralarda bir yerlerde işte bu kadar. Ananı. Aa öldürdü. Ölmemiş lan o. Öl lan. Öldü. Eşek sıpası da al şunu. Çabuk can doldu.
Öldü işte bu kadar. Bombamızı alabiliriz. Aa, şu çok işe yarıyor. Şunu da alalım. Şimdi canlar. Canımın içi. Şöyle bir canımızı dolduralım. Şuradan bir daha alalım şu can şeyini. Sonra şu tuzakları falan alamıyoruz. Bunu koyalım. Bunu alalım diyecektim diğerine. Niye öyle bir şey yaptık ki? Bir dakika, şunu şöyle koyalım. Yenisini alalım. Şunu alalım. Koyacak şeyleri koyuyorum arkadaşlar. Bunlar ne? Yok, bu da kalkanmış. Onları koymayalım bir daha. Bu ne? Bitsin bu bir. Şunu koyalım. Aa, bu işe yarar. Bir dakika şunu. Arkadaşlar bu gizlilik için arkadaşlar. Mesela şöyle. Bunlardan çok var. Şöyle bir gidelim. Bir vuruşta kırılıyor o yüzden. Şuraya mesela. Eyvah, gördüm sizi. Allama. Şundan alalım. Şu canımızı hafiften doldurduk mu? Sonra şunu alalım. Yine ekledik. Bak şurada biri mi var ya? Bomboş görünce. Aa, güzel, alalım. Koysak mı şunu şuraya? Koyalım. Aa, şurada da bir kutu var. Hemen şunu da kıralım. Biri var mı acaba içinde? Şöyle kıralım. Yokmuş. Alalım. Bunu da koyalım arkadaşlar. Hayır hayır hayır, o kutuyu kıramadım. Kim var orada? Biri var mı? Yok burada. Kaç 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 kaç. Şimdi şuradan şöyle şöyle şuradan şuraya. Şu köprüden şuraya geldik mi? Aa, iki kişi kalmış son. Neredesin oğlum lan sen? Neredesin lan? Göz söyle yerini, geleceğim. Geleyim lan söyle. Aa bak burada olabilir mi? Yok bak bak kesin. Kesin. Aa o değilmiş. Alalım ama. Aa çok iyi çok iyi çok iyi. Al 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 al. Çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Aldık. Ha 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 ha. Bende var bende de. Bende de var bende de. Hayır. Hayır. Can doldur. Bir daha can doldur. Şöyle şöyle. Şöyle bomba. Bombastik tayfa. Kaç. Kaç. Hayır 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 hayır. Ya ne yaptım ben ya? Of arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar, hayır. Yenildik arkadaşlar. Şunu biz bir şöyle alalım hemen. Hemen şuradan da şöyle beş elmasımızı da alalım. Oh! Oh, ne güzel ne güzel. Şuraya şöyle gidelim. Şöyle kaçmasın, kaçma kaçma, gel gel gel. Ben de şöyle şöyle gidelim. Bak şuralarda iyi şeyler oluyor. O kadar da uzak olmayalım. Bekle lan, yaklaşalım. Ya sert, dur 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 dur. Böyle iyi. Oha çok kişi gitti ya. Ben de gitmem, gideyim abi. Hadi ölürüz ama eğer oh, çok güzel. Tam yanındayız. Ne güzel, tam yanındayız. Şöyle aldık mı? Ha şunu da. Koş koş koş. Biz alacağız onu. Şimdi o mega şeye odaklayalım. Şöyle şu. Mega mega mızrak. Hadi. Kaç şimdi, kaç. Kaç. Çok kızgın herkes bana. Onu onlar almak istiyordu. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaç. Şöyle hemen kaçalım. Eyvah, bu çok hızlı ultisiyle. Ulti mi desem artık. Arkadaşlar bak şunu ben bula benzetiyorum. Mantıklı değil mi? Böyle hadi al lan. Eyvah eyvah, ölmedi. Çakal. Aa! Hayır. Kalkan. Ya oğlum o kalkan değildi. Bu ne ya? Arkadaşlar ya. Olsun. Şöyle geçelim. Şunu böyle yapalım. Ve tamam alalım. Ve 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 hiçbir şey yok. Arkadaşlar. Ve ne yapacağız söyleyeyim mi arkadaşlar? Evet, bu maçı kazanacağız. Arkadaşlar bak. Hayır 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 bak. Şu yanımdaki ev çok çok güzel. Tamam şurada şu al mızrak mızrak mızrak. Mızrak önemlidir. Şurada şunu da aldık mı? Tamam süper. Şimdi biz gideceğimiz yeri biliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle kıralım. Alalım. Seni de öldürelim. Sağlık kiti düşüyor. Çok işimize yarar. Tamam. Şöyle alalım. Şuraya şunu koyalım. Sonra şunu da alalım. Şurayı da koyalım. Şunu kıralım.
Arkadaşlar böyle yapıyorum. Şunu koyalım. Şunu kıralım. Aa, bu çok işe yarıyor. İşte bu, işte bu. Bunları kıralım arkadaşlar, bayağı işe yarıyor. Tam bundan bir şey çıkmadı. Bundan da yok, bundan da çıkmadı. Aa, silah, silah, silah. Şuradan alıp kaçabiliriz. Kaç. Benim iyi bir şey olduğu başka bir yer daha biliyorum arkadaşlar. Buralarda hep bir şey oluyor da hemen oraya gitmek uzun sürecek, oraya gitmek. Hadi. Hadi hadi. O şura mıydı? Evet, buraydı valla. Buraya kimse gelmemiştir inşallah. Bunun içinde şeyler oluyor. Böyle güzel silahlar da. Aa, kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Gel cici kuş. Cici cici kuş. Tatlışkom benim. Tatlışkom benim. Tatlışkom benim. Can doldur. Şuradan kaçalım. Can doldur. Lan canım yoktu. Var mı? Yok muydu? Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayan hala kişiler varsa abone olun. Arkadaşlar ben sizinle şu, şu konuda konuşmak istiyorum. Yahu izliyorsunuz videoyu. İzliyorsunuz, eğleniyorsunuz. Ama videoya bakıyorum like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Oh, hayat ne güzel. Öyle bir şey yok. Videonu izleyeceksin, like'ını atacaksın, abone de olacaksın kanala. Tamam, rahat rahat otur. Rahat rahat otur ya. Ama sen videomu izliyorsun, eğleniyorsun, eğleniyorsun. Like atmıyorsun, abone olmuyorsun, yorum atmıyorsun. Konuşmak istiyorsun, yorum atmıyorsun. E dünya nasıl geçecek? Nasıl geçecek ki? Geçmez. O zaman sen abone ol, like'ını at, söylemek, sormak istediğin bir şey varsa yorumunu da at. Bitti, rahat yaşa. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Artık bir sonraki videoda Zooba'nın ikinci serisi gelmesi için artık arkadaşlar ne ge- nere gerekiyor? Tabii ki de arkadaşlar artık like gerekiyor ya. Like'sız bir daha başlamayacağım. Yenisine başlıyorum. Siz de sev eğlene eğlene izliyorsunuz. Ama artık öyle yok. beş like gelmeden başlamıyorum. Hadi beş çok olur size. iki lan iki hadi. Atın hadi lan iki. Sevenler için iki diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman.